Merhaba sevgili çiçek ailem, kanalıma hoş geldiniz. Sukulent çiçeklerini çok seviyoruz. Açan tüm çiçekleri çok seviyoruz. Özellikle de sukulentlerde her sukulent türünü çiçek açıyor mu diye soranlarımız çok oluyor. Seviyoruz çiçeklerimizi fakat sukulent türlerinde çiçek açması çok da bitkimizin sağlığı için iyi bir şey değil. Belli bir olgunluğa geldikten sonra, mesela bu aşamaya gelmeden de çiçeklerini ilk gördüğümüz tomurcuktan itibaren dallarını kesmemiz gerekiyor. Çünkü sukulentlerde çiçek sapları çiçekleri ne verir gücünü bitki? Çiçeği açmak için tamamen bütün gücünü çiçeğe sarf eder ve gördüğünüz gibi buralarda kurumalar oluştu yapraklarında. Bunun sebebi bitkimiz sadece çiçeğe çalışıyor şu anda. Olan biten bütün gücünü çiçeğe veriyor. Kendisini geliştiremiyor, yapraklarını kurutuyor. Haliyle bu çiçek sapını almak için geç bile kaldık aslında. Fakat çok güzel çiçeği. Yani haklı olarak kesmek istemiyoruz, görmek istiyoruz. Fakat bitkimizi de kaybetme ihtimalimiz de olabilir. Böyle bir durumda form bozukluğu yaşanabilir. Mesela bu bitkim aynı. Ben bunu sonbaharda çiçek sapını göstermeye başladığı andan itibaren buradan bu çiçek sapıyı da kestim ve kestiğim yerden yavru verdi. Yine bu şekilde kestiğim yerden yavru verdi. Gövdeden yavru verdi. Dipten tekrar bir yavru verdi. Çünkü artık bitki kendini büyütmeye ve geliştirmeye, yeni yavrularına gücünü harcıyor şu anda. Çiçek açma gibi bir zoru, bir sıkıntısı olmadığından dolayı yani açtırmamak, sukulentleri çiçek açtırmamak daha uygun ve daha iyi olur diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum bu konuda sizler ne düşünüyorsunuz? Veya var mı tecrübeleriniz bunlarla ilgili? Yani sardunyaları çiçek açtırabiliriz. Başka çiçek açan mevsimlik çiçekler var. Onların çiçeklerini açtırabiliriz. Fakat sukulentler de zaten çiçek gibidir kendileri. Çok güzel türler sukulentler. Çiçek açmasalar da olur. Vaktinde alırsak bu çiçek saplarını bitkimiz için daha iyi olacaktır diye düşünüyorum ben. Şu yapraklarını kuruttu zaten. Yani bu yapraklarını kurutmadan alabilirsek yavru elde etme şansımız çok yüksek. Bu yapraklarını kurutmadan yakalayabilmemiz çok önemli. Yine bunların dikimini gerçekleştireceğiz şimdi. Şöyle aşağı alayım. Hep dökmüş. Yani hem yavru gövdeden yavru vermeye çalışıyor hem çiçeğini açmaya çalışıyor. Bitkimiz ilkbaharla birlikte uyanışa geçti. Tabiat ve çiçek mi açacağım, yavru mu vereceğim, ne yapacağım diye düşünüyor doğal olarak. Bitkimizi rahatlattık. Bundan sonraki süreçte yeni yavrular gelecek. Kestiğimiz yerlerden yine yeni yavrular oluşacak. Hala da burada tomurcuğu var gördüğünüz gibi. Her ne kadar sapı uzamamış olsa da minik tomurcuğu var. Onu bırakacağım. Açsın. Evet.
Bitkimiz bu şekilde. Şöyle koyalım. Şu alt yapraklarını alacağım. Bunları da kurutuyor. Bunları da tam kurutmadan alayım ki belki yavru yapabilir. Şimdi burada ne yaptık? Çiçeklerimizi aldık. Kestik. Şu yaprakları alalım. Çünkü zaten büyük bir ihtimalle bunları kurutacaktır. Sadece iki yaprağı bıraktım. Ve çiçeğimi toprağa dikiyorum. Toprağa diktiğimizde yine bu çiçek sapımızın köklenme ihtimali çok yüksek. Bazen kökleniyor, bazen köklenmiyor. Fakat biz şansımızı denemeliyiz. Bir vazoya da dikebilirsiniz. Tercih sizin. Echeveria Pulvinata Ruby. Bununla ilgili daha önce bakımı ile ilgili bir tane videom var. Onu da kartlara ekleyeceğim. Oradan da izleyebilirsiniz. Fakat yine de söyleyeyim. Açık havayı çok seviyor, güneşi çok seviyor. Bu mevsimde ve yapraklarından sulanmaktan hoşlanmıyor. Yapraklarına su değdirmememiz gerekiyor. Çünkü tüylü yapraklı bitkimiz çok kolay bir şekilde pas, küf, mantar oluşumuna sebebiyet vermemek açısından diplerden, şuradan saksı dibinden sulamamız yeterli olur. Böyle bir tane güzel çiçekli saksımız oldu. İkisini yan yana koyalım. Evet, böyle de güzeller. İsterseniz toprağa, isterseniz saksı, vazoya koyabilirsiniz çiçekleri. Fakat mutlaka çiçekleri belli bir aşamadan sonra keselim. Hatta çiçekler bu aşamaya gelmeden önce kesimi yaparsak çiçek saplarını, bitkimiz ilkbaharla birlikte daha güzel gelişecektir. Varsa bu şekilde çiçeklenen sukulentleriniz, yani sukulentler çiçek açmasınlar. Çok fazla sorular geliyor çiçek açıyor mu diye. Bazı Echeveria türlerinde bu kadar ihtişamlı değildir çiçekleri. Daha cılız, uzun bir tane çiçek sapı çıkartır. 3-4 tane belli belirsiz çiçek açar. Onları çiçek açtırmayalım. Sormak istediklerinizi yoruma bırakabilirsiniz her zamanki gibi. İzlediğiniz, beğendiğiniz, abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Denizli'den kucak dolu selamlar, sevgiler, sağlıcakla, hoşça kalın.